Selamlar değerli takipçilerimiz. A101'de bu perşembe neler var? 23 Mart kataloğuna hep birlikte buyurun bakalım. Lava döküm ızgara tava 28 santim çapında 350 lira. Has cevher ezme granit karnıyarık tenceresi 26 santim, bu da 230 TL. Paşabahçe borcam kase 3000 cc 80 lira. Has cevher'in ezme granit tavası 26 santim 130 lira. Nehir Dalyan Sade Siyah Sedef serisi 36 parça çatal kaşık bıçak takımı 1200 lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri var. Bunların da ister tart kalıbı ister kek kalıbı 150 lira tanesi. Metaltex karma kek kalıbı çeşitleri. Bu da arkadaşlar kelepçeli kek kalıbı, tart kalıbı, baton kek kalıbı var 80 lira. Paşabahçe Glamour kristalin şekerlik 50 TL. Bu perşembe A101'de Home and Coffee Break filtre kahve makinesi 899 lira. Arzum Miss Toast tost makinesi 729 lira. Mutfak ürünleri, sofra gereçleri, çeyizlik malzemeler, birçok ürün var. Nehir Dalyan sade 30 parça çatal ve kaşık takımı var sadece 695 lira. Mini bambu servis tahtası ikili şekilde 50 TL. Vintage emaye kek kalıbı çeşitleri, çok tatlı böyle bir turkuaza yakın bir renk var ya da böyle beyaz rengi var, 200 lira tanesi. Yeni gelenler hoş geldiniz değerli takipçilerimiz, vefalı dostlar, beğen tuşuna basarak destek olmayı lütfen unutmayın. Paşabahçe sunum kasesi ikili 27,50. Koltuk takımı bir tane koltuğu bir tane de berjeri var, halı dahil değil fiyata 7000 TL. Evye üstü bulaşıklık şık bir görüntüsü var 50 lira. Lav ölçü bardağı, bunun farklı çeşitleri de var böyle desen olarak 18,50. Mini ürünler var. Sütlük var, tava var, sahan var, krep tavası var. Bir de bunların koyu renkli olanlarını da tabii görebilirsiniz. 75 lira hangisini alırsanız. Paşabahçe cam yağlık sirkelik farklı bir model. Daha öncesinde bu modeller gelmiyordu. 40 TL. 10 kollu kapı askısı, kapının böyle üstünden asılıyor. Zaten birçoğumuzun evinde vardır. 50 lira. Asılabilir kova. Bu da dolapların üstüne asılabiliyor. Bu alt tarafta mutfak tezgahları falan var ya, 22,50.
Buldan koltuk örtüsü 170'e 210 santim 80 lira. Kızartma tenceresi var. İki farklı desen seçeneğiyle olacak raflarda 100 TL. Bu arada şimdiden hayırlı Ramazanlar dileyelim. Allah tutacağınız oruçları da kabul etsin değerli takipçilerimiz. Sağ salim, huzurlu ve mutlu bir şekilde Ramazan bayramına da ulaşmak duasıyla diyelim. Hem sel afetinden hem de deprem felaketinden etkilenen tüm kardeşlerimize de Allah yardım etsin. Rock pasta ve steak bıçak setleri ikili 45 lira. Nehir Dalyan sade 36 parça çatal kaşık bıçak takımı 895 lira. Dönen bambu sunum tablası 35 santim çapında 150 TL. Emaye saklama kabı üçlü, küçük, orta, büyük olmak üzere ama bayağı bir genişler bunlar. 250 lira. Has cevher ezme granit tencere, derin bir tencere 24 santim çapında 230 lira. Lava döküm tencere 24 santim çapında 650 TL. Paşabahçe Cihangir serisi çay bardağı 6 tanesi 30 lira. Paşabahçe ayaklı ve de kapaklı servis tabağı 32 santim çapında 230 TL. Kare saklama kabı 550 mililitre 10 TL. Hyundai'dan alkali detoks 7 filtreli su arıtma cihazı 2000 lira. Paşabahçe plastik kulplu bardak ikili set fiyatı 30 lira. Kiwi seramik tabanlı ütü 2000 watt gücünde 289 lira. Kiwi kahve ve baharat öğütücü var 269 TL. Başka neler var? Aprilla dijital banyo baskülü. Bu basküllerin sevdiğim tarafı bir de ortamın sıcaklığını da gösteriyor. Termometre özelliği de var. 129 lira. Ölçülü hamur matı 40'a 50 santim 65 TL. Silikon set dörtlü 120 lira. Bizim yayınlarımızı kanalımız daha çok hanımefendi takipçilerimiz izliyorlar, takip ediyorlar. Onlara bir sorayım. Nasıl sahur için kafanızda bir şey var mı? Ne yapacaksınız? Hayırlı bir Ramazan heyecanı da var tabii ki. Verda emaye çaydanlık takımı 380 lira. Akel termostatlı yuvarlak fırın 1100 watt gücünde 649 TL. Güral porselenden ya da Kütahya porselenden tek fiyatlı ürünler var. Alttakiler bir kısmı, bir tanesi Güral porselenin, birisi de Kütahya porselenin. Ne alırsanız 30 lira. Xiaomi Airfryer yağsız fritöz var 5100 TL.
<clears throat> Paşabahçe fincan seti 4 parçadan oluşuyor, 120 lira. Paşabahçe kupa seti ikili 50 TL. Sepet çeşitleri var. Böyle minik sepetler bunlar. Özellikle banyoda bir şeyler koymak için her biri 6.6 litre 22,50. Yuvarlak ya da kare kase çeşitleri tanesi 30 lira. Asılabilir organizer 22,50. Brilliant çift kişilik güpürlü pamuk nevresim takımı 439 lira. Hamur porsiyonlayıcı var 50 TL. Paşabahçe Allegra su bardağı üçlü 50 TL. Karma plastik süzgeç çeşitleri, pirinç süzgeci ya da altı böyle badyalı süzgeç var 18 lira. Karma plastik ürünler, saklama kapları ikili ya da iki bölmeli saklama kabı veyahut altılı yumurta saklama kutusu 10 lira ne alırsanız. Apek'ten 3 tekerlekli elektrikli moped var. Bu 2 kişilik kataloğun sürprizlerinden 20.000 TL. Kiwi kahve köpürtücü çeşitleri 80 lira tanesi. Krema torbası farklı uçlarıyla 16 lira. Kiwi dijital göstergeli termos 500 ml ve kapağında içindeki koyduğunuz sıvının sıcaklığını gösteriyor, 150 lira. Dolap içi düzenleyici raf var değerli dostlar, 20 TL. Raboom kabin boy ABS valiz en baştaki 350 lira. Kurulama bezi ve nakışlı mutfak peçetesi 20 TL. Seg mekanik silindirik termosifon 65 litrelik 2600 lira. Seg 242 litrelik buzdolabı 5100 lira. Saklama kabı seti üçlü küçük orta büyük böyle set fiyatı 40 TL. Desenli matara çeşitleri, bunun mavisi bir de böyle moru mu öyle bir şey de bulabilirsiniz raflarda, 20 TL. Başka neler var değerli dostlar? Alarmlı masa saati 60 lira. Plastik mug çeşitleri, plastik böyle bardak termos tarzında, kahve bardağı diyebiliriz aslında, termos değil de 8 TL. Raboom ABS valiz büyük boy, en baştaki büyük boyu 600 lira. Canlı yayında bir abonemiz yazıyor az önce koltuk takımında halı da var mı diye. Halı fiyatı dahil değil arkadaşlar. Orta boy valiz 500 lira. Kokulu mum çeşitleri tanesi 40 lira. Jivin 37 tuşlu elektronik org 230 lira. Oppo A55 cep telefonu 5400 lira. Seg'den 12 kilo kapasiteli çamaşır makinesi 7200 lira. Fakir Ultimo saç sakal kesme makinesi 250 TL.
Toshiba 43 inçlik Full HD Smart Televizyon 5800 lira. A101 aktüel ürünleri resmi katalog kampanyalarında Toshiba'nın 50 inçlik 4K çözünürlüklü televizyonu 7500 lira. Toshiba'nın bir de 65 inçlik büyük bir televizyonu var. O da 12.500 lira. Uzaktan kumandalı 5 metre şerit LED 70 lira. Jivin 8'li gitar ya da radyo şeklinde metalofonlar var. 90 lira tanesi. Go Smart'ın 128 GB'lık Smart USB belleği 109 lira. QCY akıllı saat 400 lira. Silk Blue kadın kalın askılı atlet 35 lira. Silk Blue kalın kadınlar için soket çorap üçlü 30 TL. Lila bambu yastık 109 lira. Silk Blue kadın baskılı pijama takımı 159 lira. Jivin öğrenci neyi kamıştan değil plastik bineğidir 60 TL. Jivin ahşap Ramazan davulu 120 lira. Evet, çocuğunuza hediye almak istiyorsanız gürültüye de biraz tahammülünüz olacak değerli anne babalar, bunu da söyleyelim. Silk Blue kadın dantel detaylı bato ikili 37 TL. Silk Blue kadın hipster ikili 30 lira. SanDisk 240 GB dahili SSD hard disk 370 TL. Oyuncak DC mini karakterler 20 lira. Oyuncak minnak arabalar 15 TL tanesi. Oyuncak sevimli bisiklet 230 lirayken National Geographic'ten Uzayı Keşfediyorum serisi kitaplar tanesi 12 lira. Klasik Dünya Masalları tanesi 7 TL. Oyuncak Polly Pocket ve Hayvan Dostu 80 lira. Maysa ile Bulut etkinlik kitapları tanesi 6,45. Oyuncak Barbie balerin bebek 90 TL. Oyuncak helikopter 170 lirayken oyuncak dükkan seti çeşitleri 70 TL. Oyuncak karma mini hamur çantasını 35 liraya alabilirken Haydi öykü kitaplarının tanesi 7 lira. Beğenmeyi unutanlar var mı? Videoyu beğenmeyi, bir de kanala abone olmayı unutanlar var mı? Hatırlatma yapayım kısaca. Oyuncak bebek yıkama ve ütü seti 170 lira. Oyuncak robot 50 TL. Oyuncak okyay seti 40 lira. Ok atan oyuncak var. Bunun da fiyatı 28 lira. Şimdiden hayırlı Ramazanlar değerli takipçilerimiz. Sağ salim bayrama ulaşmak dileğiyle. Bir sonraki yayında görüşürüz.